Sen bu şerefsizi nasıl soruşturmadın?
Çakır, ben seni uyardım. Benim bulamadığım polisi bu nereden buldu dedim. Bunun arkasında bir şey var dedim.
İki kere kabahatlisin. O ki şüpheleniyorsun. Niye adamı alıp öttürmüyorsun?
Seni çiğnemiş olurum diye yapmadım.
Ne yapacağız?
Bunu Yaşar'ın yanına bırakmamak lazım.
Abi Zazalar bizim adamları rezil etmişler.
Ne yapmışlar yine?
Abi sanki sen emir vermişsin gibi hemşerilere adam gönderip kulaklarını kestirmişler.
Ulan bela da geldi mi üst üste geliyor arkadaş. Yaşar bir yandan, Memati bir yandan, Zaza bir yandan. Hangisine giriyoruz reis?
Ne oldu? Becerebilmiş mi adamım?
Ağam, becerememiş.
Çık dışarı.
Ağam, müsaade et, ben gidip kendim bitireyim.
Çık dedim İlhan.
Kimsin?
Misafir.
Acele edin. Kimsin?
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Neredeyim? Hastaneye mi getirdiniz beni?
Hayır, cezaevi revirindesiniz.
Beni hastaneye sevk edin.
Mete Bey, sizi hastaneye sevk etmemizi gerektirecek bir durumunuz yok.
Doktor, sana ne diyorsam onu yap. Senin için daha hayırlı olur.
Mete Bey, biz burada çok gerekli olmadıkça kimseyi hastaneye sevk etmiyoruz. Kimse için de ayrıcalık göstermiyoruz.
Abdülhey, bir fire verdiler.
Durumu çözdü mü acaba abi?
Zannetmiyorum. Örgütten kopmuş olabilir. Muhtemelen kadın.
Nereden anladın abi?
Sayıdan. Her hücre üç kişi. İki erkek bir kadından oluşuyor. Dört hücre olduğuna göre eksik olan kadın.
Abi bunları sorgulayalım mı sorumlunun yeri için?
Abdülhey bunlardan hiçbir şey çıkmaz. Hiçbiri bir diğerini tanımıyor. Şahmeran'ın özel tetikçileri.
Abi Cahit'i nasıl bulacağız?
Biz bunları aldık ya, İlla ki bizimle temas kuracak. Gidelim.
Konuşabilecek durumda mısınız?
Evet.
Savcılıkta demişsiniz ki Mete Bey beni öldürtecek. Az önce de polis arkadaşlara demişsiniz ki beni kara vurdu. Hangisi doğru?
Kara beni zarflamış. Aa! Ölümümü Mete Bey'in üstüne yıkmak için.
Öztürk Bey, korkmanıza gerek yok. Mete Bey tutuklandı. Size zarar veremez. Onun da ilgisi varsa söyleyin.
Yok. Kara yaptı. Mete tutuklansın diye. Karayı bulun. Beni tekrar öldürmeye çalışacak.
Seni dinliyorum.
İnci, ben oğlumuzu kurtaramadığım için her gün yanıyorum. Her gün ölüyorum. Onu düşünmediğim tek dakikam yok. Ama oğlumuz öldü. Bitiremez. Evladımızı kabrinde bari rahat bırakalım.
Bütün bunları gazete için yapıyorsun değil mi? Oğlumu ver, sana gazeteyi, televizyonu, şirketi, ne istiyorsan veririm.
İnci, seni kullanıyorlar. Rahatsızlığından istifade ediyorlar.
Kim kullanıyor?
Mete kullanıyor, Yaşar kullanıyor.
Onun için mi Mete'yi içeri attırdın? Yaşar'ın oğlunu öldürttün. Bana yardım ediyorlar diye mi?
İnci, sana neden yardım ediyorlar hiç düşündün mü?
Ben oğlumdan başka hiçbir şey düşünmüyorum.
Peki, büyük oğlun yaşıyor. Çocuğu attın başından. Madem evlat peşindesin, onunla ilgilensene biraz. O çocuk da perişan oldu.
Ben evladım kayıpken onunla nasıl ilgileneyim? Sana yalvarıyorum. Evladımı ver. Her şey senin olsun. Ben iki oğlumla kendime yeni bir hayat kuracağım.
Peki, mezar açılınca, oğlumuzun orada yattığı ispatlanınca ikna olacak mısın?
Sonuçlarla oynayacaksın değil mi? Onu da yaparsın.
İnci, ben şimdi sana pişman olacağım bir şey yapmadan git istediğini yap, istediğine inan, benden uzak dur.